Herkese yeni bir videoyla yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Amber. Bugün başlıktan da gördüğünüz gibi yepyeni bir markayı ilk defa sizlerle birlikte bugün inceliyor olacağız. Çok heyecanlıyım. Yani yeni çıkan ürünlere ayrı heyecanlanıyorum. Koleksiyonlara ayrı heyecanlanıyorum. Hele ki yeni bir marka çıkıyorsa ben gerçekten o ürünleri alıp sizinle birlikte denemek için sabırsızlanıyorum. O yüzden bu videoda da oldukça keyifliyim. Umarım sizler de aynı şekilde keyif alırsınız. Lafı hiç uzatmadan hemen videoya başlamak istiyorum. Öncesinde eğer videoyu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu sayede yüklediğim yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bu arada beni altta geçen Instagram adresimden de takip etmeyi unutmayın lütfen. Hadi hemen videoya başlayalım. Öncelikle markanın adını söyleyeceğim hemen. Lottie diye yazılıyor. Bu Lottie markası şu an için benim gördüğüm kadarıyla sadece Watsons'larda satılıyor. Hatta ben bu ürünleri online'dan aldım. Mağazalarında henüz hiç görmedim bunları. Daha yeni bir marka olduğu için sanıyorum tüm makyaj ürünleri yok. Neler var hemen şöyle bir göstereyim kısaca. Got It Covered isimli bir kapatıcısı var. Tan Time Bronzer isimli bir bronzerı var. Blush Crush isimli allığımız var. Az önce de gösterdiğim gibi şöyle tatlı bir far paletimiz var. 9'lu. Ve bir de ruj çeşitleri var. Şöyle ben iki farklı rengini aldım ruj çeşitlerinden. Bunların da isimleri Slay All Day olarak geçiyor. Ve bir de çok beğendiğim gloss'u var. İnanılmaz gözüküyor. İçerisinde minik minik ışıltılar var ve rengi tam bir açık şeker pembesi. Rengini şu an çok beğendim. Markanın ürünleri bana birazcık Essence'i ve Beaulis'i anımsattı diyebilirim. Gördüğünüz gibi plastik ambalajlara sahipler. İşte şu diğerlerinden birazcık daha farklı. Ama genel olarak hani çok kaliteli gözüken ambalajları yok ama özellikle şu far paletinden beklentim yüksek. Çünkü içerisindeki renkler çok tatlı görünüyor. Bu ürünleri denerken aynı zamanda geri kalan makyajımı da birlikte yapacağız. Şimdi öncelikle ben şu gloss'la başlamak istiyorum. Bunu bir süreyim. Hem böyle dudaklarım nemlensin, hem dudak renginin üzerinde hani altına bir dudak kalemi veya ruj sürmeden nasıl duruyor birlikte görelim. Şu an ambalajını açarken gördüğüm ürünler vegan ve cruelty free'miş. Hepsi o şekilde mi hemen bir bakmak istiyorum. Far paleti de, bronzer da aynı şekilde. Allıkta o ibareyi koymamışlar. Kapatıcıda da var aynı şekilde. Ve diğer iki rujumuz da aynı şekilde vegan ve cruelty free. Lip gloss'larda yanlış hatırlamıyorsam iki farklı çeşit vardı ve ben alırken Watsons'ta %20 indirim vardı. Ben bu lip gloss'u 40 liraya almışım. Bence lip gloss için Biraz fazla bir fiyat ama umarım güzeldir. Üzerinde Gloss Oil Tint olarak yazıyor. Rengi nerede yazıyor onu bir de bulsam onu söyleyeceğim ama asla bulamadım. Eğer bulursam açıklamalar kısmına ekliyor olacağım. Gloss'un ambalajı bu şekilde. Şuradaki tatlı renge bakar mısınız? Gerçekten çok şirin gözüküyor. O kadar güzel kokuyor ki. Şekerli bir kokusu var. İnanılmaz tatlı kokuyor. Gördüğünüz gibi tüp ambalajda. Hemen uygulayayım. Tam olarak üzerinde yazdığı gibiymiş. Lip gloss gibi ağdalaşma yapmıyor. Ayrıca ağırlık hissi sıfır. Ama full dudak yağı da diyemem. Tam gerçekten gloss ve dudak yağının ortasında bir yerde, çok beğendim. Öyle renk vermiyor, gördüğünüz gibi şeffaf ama çok güzel kokuyor. Şöyle yakından baktığımda minik minik ama çok minik pembe simler görüyorum. Çok beğendim şu an bu lip gloss'u. Umarım nemlendirmesi de uzun sürüyordur. O zaman tadından yenmez. Şimdi hemen bir makyaj bazı uygulayayım. Wet n Wild'ın Prime Focus makyaj bazını kullanacağım. Ve fondöteni uygulamadan önce kapatıcıyı uygulamak istiyorum. Çünkü net bir şekilde görebilmek istiyorum sizlerle birlikte. Dediğim gibi kapatıcının adı Got It Covered olarak geçiyor. Yüksek kapatıcılık vaat ediyormuş. Ayrıca E vitamini ile de zenginleştirildiği yazıyor. Ben buff rengini aldım. Kapatıcımız da şu şekilde görünüyor. Ben ambalajını birazcık Rimmel London'ın True Match miydi? Bir kapatıcısı vardı, ona benzettim. Şöyle ucunda sünger aplikatörü bulunuyor. Şöyle birazcık sıkıyorum. Yapısı ne kalın ne ince diyebileceğim yapıda. Ama ince olmadığı kesin. Şimdi birazcık bu şekilde uygulayayım. Hemen bunu fırçamla dağıtayım. Bu arada kapatıcının öyle belirgin bir kokusu yok. O güzel bence. Yalnız gerçekten az uygulamama rağmen gayet iyi kapattı. Şöyle çok az bir miktar daha geçeceğim. Sadece süngerin üstündekileri uyguluyorum. Ekstradan ürün sıkmıyorum. Şöyle dokunduğumda nemliliğini hissediyorum. Ama aynı zamanda aynadan baktığımda da mata yakın bir görüntüsü var. Valla ben bunu da beğendim. Ve gerçekten kapatıcılığı dediği gibi oldukça yüksek. Çok az bir miktarda uygulamış olmama rağmen gayet güzel göz altlarımı kapattı. Birazcık da göz kapaklarımdan geçeyim. Bakalım farla birlikte nasıl olacak. Öyle çizgilere doluyor mu dolmuyor mu meselesini atlıyorum. Çünkü her zaman söylüyorum, bence eğer çizgiler derinse çizgilere dolmayan kapatıcı diye bir şey bence yok. Ama sanki bu böyle mat görünümlü olduğu için olabildiğince az dolacakmış gibime geliyor. Gördüğünüz gibi göz kapaklarımı da çok güzel nötrledi.
Vallahi bayıldım ben şu an. Şimdi hemen fondötenimi uygulayacağım. Fondöten olarak da Wet n Wild'ın Photo Focus serisindeki Dewy fondötenini kullanacağım. Bundaki rengim de Soft Beige rengi. Hemen biraz pudrayla geçeceğim. Pudra olarak da Physicians Formula'nın son zamanlarda deneyip çok beğendiğim bu pudrasını kullanacağım. Super CC Pudra. Şimdi ben hemen kameranın arkasında kaşlarımı bir şekillendireyim. Ondan sonra da geliyorum ve bronzerla devam ediyoruz. Evet, şimdi kaşlarımı doldurdum ve geldim. Hemen bronzer'ı inceleyelim birlikte. Bronzer'da rengim light to medium rengi. Yalnız başka rengi var mıydı? Hiç hatırlamıyorum başka rengini gördüğümü. Üzerindeki şu yıldız desenlerine bayıldım ki yani yıldız en sevdiğim şekillerden biridir. Hemen şöyle bir elimle bakıyorum rengine ve yapısına. Yani yapısı yumuşak ama öyle çok yumuşak yapılardan değil. Hani orta yumuşaklıkta diyebilirim. Sert de değil. Rengini şöyle göstereyim. Rengi birazcık turuncu alt tonlu gibi duruyor. Hemen fırçamı alıyorum. Bronzer bayağı tozutuyor şu an. Evet, yani bronzer'ı bayağı bayağı turuncu alt tonlu. Bence bu turuncu allık yerine bile kullanılabilir. Hani eğer tamamen amacınız cildinizi ısıtmaksa belki oluru var ama yani benim çok tercih edeceğim bronzer olarak tercih edeceğim bir ton değil açıkçası. Hele buraya uygulayınca iyice fena duruyor ama olsun, siz görmüş olun. Şimdi hemen pudra fırçama dönüp şu kısımları biraz hafifleteyim. Ama oldukça kolay karışıyor arkadaşlar. Gerçekten hani hiç zorlamıyor. Ama dediğim gibi ben bunu direkt allık olarak değerlendireceğim. Yani bronzer olarak bulaşmam. Şöyle birazcık daha ekleme yapıyorum. Çok az da burnumdan geçeyim bari. Normalde şu an bunu allık olarak uygulardım ama deneyeceğimiz bir tatlı allığımız var. O yüzden bronzer'ı bronzer olarak kullanıyorum. Şimdi hemen bu allığa geçelim. Brush Crush isimli bir allığımız var. Bunun ambalajı diğerlerinden bence çok çok daha tatlı. Gül kurusu tonlarında bir ambalajı var. Allığın kendi rengi de ambalajıyla neredeyse aynı renk ve şurada da bir aynası var. Allık mesela bronzer'a göre daha yumuşak diyebilirim. Bakalım nasıl duracak? Oo, rengi inanılmaz tatlı.
Yalnız şunu söyleyeceğim. Bronzer'ın da allığın da pigmenti oldukça yerinde. Hele allığınki baya baya pigmentli duruyor. Şimdi hemen pofidik fırçama biraz alıyorum. Bakar mısınız? Fırçaya anında geliyor. Bu arada allık bronzer kadar öyle çok tozutma yapmadı. Korka korka uyguluyorum ama allığın rengi muhteşem. Yalnız tekrar belirteyim. Allık çok yoğun pigmentli. O yüzden birazcık dikkatli uygulamak iyi olabilir. Hatta şu an bayağı bol bol uygulanmış oldu. Allığın rengini çok sevdim. Tam böyle ben sağlıklıyım allığı bu. Çok tatlı duruyor. Böyle cilde böyle bir enerji katıyor. Çok güzel. Bu markanın henüz bir aydınlatıcısı olmadığı için kendi aydınlatıcımdan kullanacağım. O da Essence'in, çok beğendim bu paleti. Choose Your Glow isimli aydınlatıcı paleti. Şuradaki iki rengi karıştırıp uygulayacağım. Yani aydınlatıcı tam bir bomba. Aydınlatıcımız da tamam olduğuna göre şimdi en eğlenceli kısma geçiyoruz. Lottie markasının bu far paletini deneyeceğim. Far paletlerinde de çok fazla bir seçenek yoktu. Bunun dışında sanırım bir tane mi ya da iki tane far paleti seçeneği vardı. Gördüğünüz gibi 9'lu bir far paleti. Diğer ikisi de 9'luydu. Ondaki renkler birazcık daha yoğun kahveler içerendi diye hatırlıyorum. Benim aldığım paletin içerisinde mürdümler, morlar falan var. Ki ben bu renkleri gözde çok severim. Arkadaşlar bu nasıl bir far paleti? Gerçekten çok güzeller. Şuradaki renk özellikle, o nasıl bir pigment ya, mükemmel görünüyor. Ve farlar yumuşacık. İçerisinde 2, 3, 4 tane mat renk var ve mat renklerin tonları bence ideal. Hem koyulaştırmak için renkler var. Geçiş yapabileceğiniz bir ton var ve burada da açık renk var. Diğer geri kalan 5 renk ışıltılı ve harikalar. Gerçekten bayıldım palete. İyi ki denemişiz bunu. İyi ki keşfetmişiz diyorum şu an. Umarım karışmaları da güzeldir. Yalnız far paletine geçmeden önce hemen size bronzer'ın ve allığın da fiyatını söylemek istiyorum. Bronzer'ın fiyatı 50 lira, %20 indirimli olarak dediğim gibi. Allığın fiyatı da 40 liraymış.
Far paletinin hemen bir fiyatına bakıyorum. Far paletinin fiyatı 45 liraymış. Bence bronzer'a gidip 50 lira vermek bana biraz saçma geliyor ama far paletine özellikle de böyle pigmentliyse ve renklerini sevdiyseniz 45 lira bence verilir. Yani farların tane fiyatı 5 liraya gelmiş oluyor. Öyle düşünün. Bence karışması da güzelse birazdan söyleyeceğim onu videonun sonunda. Bence bu palet alınır. Şimdi hemen şuradaki geçiş rengiyle başlıyorum. Farlar evet tozutuyor bu arada. Bilginiz olsun. Gayet güzel rengini veriyor gördüğünüz gibi. Pigmentasyonu oldukça iyi. Ve içerisinde birazcık gül kurusu alt tonu var. Çok tatlı duruyor. Başka renklere geçmeden önce hemen şurada müthiş parlayan, müthiş ışıldayan renge geçiyorum. Bunu düz bir fırçaya alıyorum. Bu arada bu farın yapısı diğerlerinden birazcık farklı. Kremsi olan farlar oluyor ya, onlara benziyor. Yani içine birazcık bastırsanız göçecek gibi. O yüzden naif naif almaya çalışıyorum şu an. Bakalım önce bir fırçayla deneyelim. Olmazsa elimle uygularım. Evet, fırçayla mesela o az önceki swatchlardaki gibi olmadı bence. O yüzden ben bunu elimle uygulayacağım. Yapısı biraz parçalanmaya müsait. Hani hamurumsu farlar oluyor ya, o şekilde. Ama şu rengin güzelliğine bakar mısınız bir? O kadar güzel bir ışıltısı var ki neredeyse ıslak görünümlü duruyor. Ay çok beğendim gerçekten. Şimdi birazcık koyu bir renkten uygulamak istiyorum. Şuradaki mürdümümsü kahvemsi rengi alıyorum. Ve bunu şöyle dış köşelere doğru uyguluyorum. Ya bakar mısınız? Matların da pigmentasyonu oldukça iyi. Allah'ım çok mutluyum şu an. Güzel bir markamız olmuş oldu. Bir de bunların %50 indirime girdiğini düşünün. Umarım bu markayı da o indirimlere dahil ederler. Yani şu paleti 25 liralara almayı düşünün. Muhteşem olur. Umarım yakın zamanda sokarlar bu indirime. Çünkü diğer rengini mutlaka alacağım. Çok beğendim. Renkler o kadar rahat uygulanıyor ki. Bu arada çok güzel de dağılıp karışabiliyorlar. Hiçbir problem yok. Şu az önceki fardan birazcık daha geçeceğim. Üstüne mat far getirdim. Alt kirpik diplerime de şuradaki bordomsu, mürdümümsü ışıltılı renkten uygulayacağım. Bu mesela az önceki o hamurumsu fara göre çok daha rahat bir şekilde geliyor fırçaya. Bir ıslatmadan uygulayalım bakalım. Gerekirse ıslatırım.
Çok güzelsin. Biraz da iç kısımlara şuradaki liladan uygulamak istiyorum ben. Bu da fırçaya güzel bir şekilde geldi ama ben yine de fırçamı ıslatacağım. Göz pınarında o ışıltıyı birazcık daha yoğun istiyorum. Arkadaşlar bu lilanın rengi o kadar güzel ki. Hani önerdiğim ürünlerden alıp bana atıyorsunuz ve memnuniyetinizi dile getiriyorsunuz ya. Çok teşekkür ederim. Çok mutlu oluyorum ve bu direkt önerdiğim paletler arasında. Koşun, gidin, alın eğer böyle bir şeye ihtiyacınız varsa. Gerçekten çok beğendim. Göz pınarıma da farklı bir renk deneyeyim. Şuradaki açık ışıltılı renkten alıyorum. Bence bunu da fırçamı ıslatarak uygulayayım. Mükemmel. Şimdi birazcık kirpik diplerime Wet n Wild'ın kahverengi göz kaleminden uygulayacağım. Black Brown olarak geçen şu asansörlü olanlardan. Dış kısımlara doğru biraz uyguluyorum. Ve bunu eyeliner fırçamla dışarı doğru çekiyorum. Kirpiklerime de L'Oreal'in Bambi Eye False Lash maskarasını uygulayacağım. Ve sıra şimdi deneyeceğimiz rujlara geldi. Hemen şu dudak yağını siliyorum. Bu arada nemli kalışı harika. Dudaklarım hala ilk sürdüğümdeki gibiydi. Bu arada ürünlerin hepsi jelatin ambalajlarında geliyor. Hani uygulayacağım için öncesinde ambalajını açıyorum. Ambalajsız geliyor diye düşünmeyin. Rujlarda da yanlış hatırlamıyorsam 3 farklı renk vardı. Ben bunlardan 2 tanesini aldım. Bir tanesi Girl Power olarak geçiyor. Diğeri de So Good isimli. Bunların da ambalajlarını çok tatlı yapmışlar. Genel olarak markanın ürünlerinde bir kalp deseni mevcut. Bir de yıldız deseni. Ki gerçekten bunlar çok şirin kılıyor bunları. Şimdi ilk hemen uyguluyorum açık rengimi. Şu an uyguladığım renk Girl Power isimli olan renk. Bunun rengine bayıldım. Yapıları nasıl biliyor musunuz? Böyle köpüksü likit mat rujlar var ya, öyle. Ama mesela Flormar'ın o köpüksü rujları kadar da yoğun köpüksü değil. Ne kadar çok köpüksü dedim. Ama yine de sürerken o köpüksülüğü hissediyorsunuz. Şu anki hisse bakarsam anında kurumuş biliyor musunuz? Birazcık yapışkanlık hissi var ama sanki birkaç dakikaya o geçecekmiş gibi. Şimdi hemen bir öpücük testi yapıyorum. Hiçbir şey geçmiyor. Ne kadar hızlı bir kuruma bu. Yapısı aslında hafif gibi hissettiriyor ama mesela konuşurken hani rahatsız olmuyorum, ağırlığını hissetmiyorum ve yapışkanlığını da hissetmiyorum ama şu hareketi yaptığımda sanki ekstra bir yapışkanlık hissediyorum. Birazcık daha kullanayım ben bu rujları, deneyimleyeyim. Ondan sonra zaten sizlerle güncel fikirlerimi de paylaşıyor olurum. Şimdi hemen bunu bir makyaj temizleme mendiliyle çıkarmayı deneyeceğim. Çünkü ikincisini süreceğim. O kadar zor çıkıyor ki.
Kalıyor şurada. Çekiştiriyorum. Ruju o kadar zor çıkardım ki yani çok kalıcı olacağı belli. Bunu bilin. Şimdi hemen So Good rengine geçiyorum. Renklerin örtücülükleri güzel bu arada ama ilk sürdüğünüzde sanki kapatmayacakmış gibi geliyor. Birkaç kat geçince üzerinden tamamen dudak renginiz kapanmış oluyor. Bunun rengine de bayıldım. Gerçekten renkleri çok güzel seçmişler. Çok güzel olmuş bence. Yalnız sanırım bunu sürdükten sonra birkaç dakika susmanız gerekiyor. Çünkü hemen o çizgilere doluyor, şu an görüyorum. Ama konuşmadığım kısımlar, yani şu kısımlarda öyle çizgilere dolma yok. O yüzden uyguladıktan sonra en azından birkaç dakika konuşmayın bence. Mimik yapmayın. Size bir de hemen bu rujların fiyatını söyleyeyim. Rujların da tane fiyatı yine hatırlatıyorum %20 indirimle 40 liraymış. Yani bence 40 lira etmez diye düşünüyorum. Makyajımın son hali bu şekilde. Şimdi hemen size yakından makyajımı detaylı gösteriyorum. Ürünlerin duruşuna detaylı bakın. Ondan sonra da ürünler hakkındaki son fikirlerimi söyleyeceğim. Hangisi alınır, hangisi alınmaz. Bunları konuşacağız. Şimdi öncelikle bu Got It Covered isimli kapatıcı hakkında şunu söyleyebilirim. Ben çok beğendim. Şu anda baktığımda öyle yoğun yoğun çizgilere dolma gibi bir durum yok. Evet, yani her kapatıcıda olduğu kadar doluyor maalesef bu şekildeler. Kapatıcılığını çok beğendim. Nemli hissini ama aynı zamanda da mat görüntüsünü çok beğendim. Yani baya baya beğendiğim bir kapatıcı oldu bu. Yani şu an net favorilerin arasına girdiğini hissedebiliyorum, öyle diyeyim. O yüzden markadan bir şey alacaksanız bu bence alınabilirler arasında. Bronzer'a geçecek olursak yani maalesef bence bu bronzer çok fazla turuncu alt tonlu. Dediğim gibi ben bunu allık olarak değerlendireceğim. Yani yanak kısmında bir derece kurtarıyor ama alın kısmında kesinlikle olmuyor bence. Ama dağılması güzeldi. Rahat bir şekilde karıştırabiliyorsunuz. Allığı çok sevdim. Rengini, pigmentasyonun yüksekliğini çok beğendim. Ama dediğim gibi azar azar alıp dikkatli uygulamak gerekiyor. Ama çok güzel bir renk. Bu arada birkaç rengi vardı allığın. Bendeki rengi Zek rengiymiş. Far paletine gelecek olursak, far paleti gerçekten şu koleksiyonda en sevdiğim iki ürün, yok üç ürün arasına girdi. Far paletine kesinlikle kefilim. Bence mükemmel olmuş. Renklerin birbirleriyle uyumları bile harika. Ki renklerin performanslarını da görüyorsunuz zaten. Şu üstü uyguladığımın ıslak görüntüsü, şu an aynadan gözlerimi alamıyorum. Alta uyguladığım lilanın, şu iç kısımlara uyguladığım lilanın tonu efsane güzel. Gerçekten çok beğendim bu paleti. Dudak ürünlerine gelecek olursak bence bu rujlar yani Fiyatlarını hak etmediğini söylemeliyim. Şu an baktığımda ya dokunurken evet o yapışkanlık yok. Hani konuşurken sürekli olarak da kendini hissettiren bir yapışkanlık değil. Ama şu ağız hareketini yaptığınızda o yapışkanlığı hissediyorsunuz maalesef. Belki zamanla hani yerine oturuyordur ve yapışkanlık azalıyordur. Onu bilemeyeceğim şu an için ama dediğim gibi hani bayılmadım. Koşarak diğer renklerini almam. Ama aldığım için de çok pişman değilim. Kullanırım çünkü renkleri çok güzel, duruşları da güzel. Sizlere mutlaka önereceğim bir ürünü var ki o da bu lip gloss'u. Artık gloss mu, dudak yağı mı, tint mi dersiniz, her ne derseniz bayıldım. Gerçekten hem kokusu çok güzel, hem yapısı çok güzel, hem de duruşu çok güzel. Dudağınızda uzaktan baktığınızda şeffaf gibi görünüyor ama yakına girdiğinizde o minik pembe simleri görmek gerçekten keyif verici. Ve duruşu çok güzel, o nemlilik hissi çok güzel. Aynı zamanda dudak yağı formuna benzediği için de dudaklarınızı birbirine yapıştırmıyor. Bayıldığım bir ürün oldu. Yani sizlere şunu söyleyebilirim. Bu markanın şu 4 ürününü çok ama çok beğendim. Şu bronzer'ı ve rujları da olsa da olur, olmasa da olur benim için. Ama diğerlerini gerçekten çok beğendim. Sizlere de öneririm eğer böyle şeyler düşünüyorsanız. Ve videonun sonuna geldik. Videodan ayrılmadan önce eğer videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Bu arada beni altta geçen Instagram adresimden de takip edebilirsiniz. Yorumlarınızı merakla bekliyor olacağım. Siz bu markayı nasıl buldunuz? Daha önce denediğiniz ürünü var mı? Lütfen aşağıda benimle paylaşmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.